Hoş geldin Tatlı Çocuk. Temel kavramlara devam ediyoruz. Çok az bir şey kaldı. Ümit edelim ki en yakın zamanda bunu bitirmiş olalım. Bugün menümüzde ne var? Ardışık sayılar. Nedir o? Sevdiğimiz bir şey. Ee, özellikle aritmetik diziyi gördükten sonra bunlar biraz daha bizim için anlam kazanıyor. Adam diyor ki belli bir kuralla arda arda gelen sayılara ardışık sayılar diyeceğiz. Kim gibi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi. Güzel. Arda arda gelen herhangi iki terimin farkı sabit olacak. Aritmetik dizide olduğu gibi terimlerin sayısının sınırlı olmasını isteyeceğim çoğu zaman burada. Bu sayı dizisinin terim sayısı ve terim toplamını veren formülleri aklımda tutmam lazım. Evet. Terim sayısını nasıl buluyorum? Terim sayısını. Diyorum ki abi son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Güzel. Burada ortanca sayı diye bir tabirim var. O da nedir? Bu sayı dizisinde yani bir, iki, üç gibi tek sayıda terim varsa buradaki iki bizim ortanca sayımız olacak. Bunu da nasıl bulacağız? Son terim artı ilk terim bölü iki. Evet. Örneğin sayı dizisindeki terim sayısı bakınız burada son terimden ilk terimi çıkarmış, artış miktarına bölmüş, artı bir demiş ve altı demiş. Ve bunların e, ortan yani bu sayı dizisinin ortancası veya bu sayı dizisinin ortasında bulunacak sayı en büyük ve en küçük terim toplamının yani yedi ile yirmi yedi toplamının yarısı on yedi. Dikkat edecek olursanız terim sayısının tek olduğu durumda ortadaki sayı tam ortanca sayı oluyor. Yani sayı dizisinin bir eleman oluyor. Fakat şu örnekte verdiği gibi eğer ne olursa sayı dizisindeki eleman sayısı, terim sayısı çift sayıda olursa çıkan ortanca sayı dediğimiz şey, çıkan sonuç bu sayı dizisinin bir elemanı olmayacak. Öyle olmasa bile, öyle olmasa bile tatlı çocuk, bu on yedi bu sayı dizisini çizecek olursan iki eş parçaya, sayıca iki eş parçaya bölecek diyebiliriz. Simetrik iki parçaya bölecek diyeceğiz. <clears throat> Sonra ne diyoruz? Bu ardışık sayılarla alakalı bilmemiz gereken şey bu ardışık sayıların toplamını bize veren formül. Onu da nasıl buluyorum? Terim sayısı ki onu az önce bulmuştuk, çarpı ortanca sayı. Yani terim sayısıyla son terim artı ilk terim bölü ikiyi çarpıp noktayı koyacağız. Okey. Gel bakalım sıradaki soruya. Şimdi adam bana demiş ki bunlar ardışık tek sayılar. Okey. Ardışık tek sayılarsa ne diyeceğim? Demek ki bunlar ikişer ikişer artıyorlar. Kim gibi? Atıyorum bir, üç, beş gibi. Bu durumda A eksi B, A'dan B'yi çıkarırsam bir eksi üç eksi iki yapacak. A eksi C, A'dan C'yi çıkarırsam bir eksi beş eksi dört yapacak. Yani artı eksi dört eksi dört bölü C'den B'yi çıkarırsam buradaki verdiğim e, örnekte kullandığım sayılara göre beş ve üç verdim. beş eksi üç iki yapacak ve B eksi A üç eksi bir iki yapacak. Dolayısıyla yukarısı eksi altı aşağısı dört. Yani burası olur eksi üç bölü iki noktayı koyarız.
Evet, bir A kümesi verilmiş. Dikkat edecek olursan elemanları üç, yedi, on bir, on beş gibi ardışık sayılar şeklinde ilerliyor. Artış, artış miktarında kaç olduğunu görüyorsun Tata çocuk? dört. E o zaman bu kümenin kaç elemanlı olduğu sorusu aslında bu sayı dizisindeki kaç sayı olduğu sorusuyla eşdeğerdir. Yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yapacağım. O zaman kırk dört bölü dört artı bir olacak. Yani on iki deyip noktayı koyacağım buna. Güzel. Toplamının değeri kaçtır diyor. Abi mümkünse önce terim sayısını bulmam lazım. Terim sayısını rahatlıkla bulabilirsin. Formülden yapsan. Dikkat et, burası üç çarpı bir, üç çarpı iki, üç çarpı üç, nokta nokta üç çarpı on altı, yavaş. üç çarpı on iki şeklinde geliyor. Yani kaç sayı var? bir, iki, üç, dört nokta nokta sayacak olursam on iki. Aslında terim sayısını hemen şakadanak on iki diye çakabilirim burada. Peki çaktığımızı varsayalım. Çakamazsak formülü kullanır yürürüz. Çaktığımızı varsayalım. O zaman bunu neyle çarpıyordum terim sayısını? Son terim otuz altı artı ilk terim üç bölü iki ile. Yani ortanca ile. E ne olacak o zaman burası tatlı çocuk? on iki çarpı otuz dokuz bölü iki. iki ile on ikiyi sadeleştir altı. Yani altı çarpı otuz dokuz. Onu da çarpıyorum iki yüz otuz dört deyip noktalıyorum. Eskiden bu tarz sorular çok sık sorulurdu. Yani sınavda da çok sık sorulurdu. Şimdi maalesef yüzüne bakan yok. Eskiden güzel günler görmüşüz aslında. Kıymetini bilmemişiz ayrı mesele ama olsun. Bir A sayısı verilmiş. Diyor ki bu toplamdaki her bir terimin ikinci çarpanını bir azalt. Yani şunu, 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 nokta nokta şunu. Azaltırsam abi ne olur? bir çarpı bir. Sonra iki çarpı iki. Sonra üç çarpı üç. dört çarpı dört ve son olarak on çarpı on. Ne kadar azalır diyor. A sayısı ne kadar azalır? Ne kadar azaldığını bulmak için ne yapmalıyım? Bunları taraf tarafa çıkarmalıyım. Çıkarıyorum abi. Dikkat et. bir çarpı ikiden bir çarpı bir çıkarıyorum. Ne kalır? bir çarpı bir. Ardından iki çarpı üçten iki çarpı iki çıkarıyorum. Ne kalır? iki çarpı bir. Benzer şekilde üç çarpı bir, dört çarpı bir, nokta nokta nokta, en son on çarpı bir kalıyor. Dikkat et, ilk çarpanları aynı. Mesela şunun için ne yaptım? on çarpı on bir eksi on çarpı on. Yani e, yukarıda on bir tane on var, aşağıda on tane on var. Çıkarsam bir tane on kalır. Onu demeye getiriyorum. Çarpı birlerin aslında Çok da bir önemi yok. Bir çarpmanın etkisiz elemanı, yani benden istenen bir, iki, üç, dört, beş nokta nokta on toplamı. E bu ne tatlı çocuk? Zaten terim sayısı on. Sonra son terim artı ilk terim bölü iki yapacağım. Yani on çarpı on bir bölü iki, o da ne olacak? elli beş. Bunu muhtemel biliyorsundur. Birden n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı bir bölü iki ile ifade ediyorduk ki bunun yanı sıra birden ona kadar olan sayıların toplamının elli beş oluşu karşına sık çıkar. Bunu aklında tutarsan güzel bir iş başarmış olursun. Evet, şimdi bakıyorum, diyor ki bana bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi tabi haliyle insanın ilk aklına gelen parantez içlerini halletmek olur. Fakat tatlı çocuk şunu yapacağım. Neyi? bir eksi bin bir yani eksi bin. Sonra iki eksi bin iki yani gene eksi bin. üç eksi bin üç nokta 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 doksan dokuz eksi bin doksan dokuz yani gene eksi bin. Yani aslında her bir sırasıyla şuradan şunu, yani parantezlerin birinci elemanlarını çıkardım, ikincileri, üçüncüleri nokta nokta. Bütün hepsini çıkardığımda görüyorum ki hepsinden eksi bin kalıyor. Çok tatlı bir şey. E o zaman nasıl devam edeceğim? Şöyle diyeceğim ki acaba burada kaç tane eksi bin var? Bunu görebilirsem işim görülür. Burada acaba kaç tane eksi bin var? Neler yapabiliriz bir bakalım. Ee, <coughs> kusura bakma tatlı çocuk. Evet, çılgın bir hapşuruktu. <clears throat> Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Diyeceğim ki abi terim sayısı lazım bana. Niye? Çünkü kaç tane bin olduğunu oradan bulacağım. Okey. Aslında şurada terim sayısı belli. İlk parantezde kaç tane? doksan dokuz tane. O zaman diyeceğim ki demek ki burada doksan dokuz tane eksi bin var. doksan dokuz tane eksi bin varsa bunların toplamını rahatlıkla ifade edebilirim. Ne derim? Eksi doksan dokuz bin. Eksi doksan dokuz bin. Evet. Bitiverdi. <clears throat> Devam ediyorum. Evet, on üçte var. on üçte ne var? Güzel bir soru var. Şimdi yukarıdaki toplamı aşağıdaki toplamı bulur. Ondan sonra bu bölme işlemini gerçekleştirebilirsin. Orası ellerinden öpsün. O, o şekilde hallet. Fakat biz ne yapacağız? Şunu yapacağız. Dikkat et, iki var, bir var. Yukarıdaki sayı aşağıdakinin iki katı. dört, iki, altı, üç, sekiz, dört, iki, n, n, kırk iki, yirmi bir. Yani yukarıdaki sayılar aşağıdaki sayıların iki katı. O zaman diyorum ki buradaki sonuç, buradaki durum şudur. Yukarıdaki sayılar aşağıdaki sayıların iki katıysa toplamları da aşağıdakilerin iki katıdır. Yani ekstra bir işlem yapmadan cevabın iki olduğunu paket yapmam lazım.
on bir tane ardışık çift sayının toplamı iki yüz yirmi ise en küçüğü kaçtır? Güzel. Şimdi bak bu sorularda ne yapacağız? Bunların toplamı kaç? iki yüz yirmi. Adet kaç? on bir. O zaman diyorum ki iki yüz yirmiyi on bire bölecek olursam yirmi bulurum. yirmi bulurum. Bulduğum bu yirmi benim neyimdi? Orta, ortamcam, ortancamdı. Evet. Çok tuhaf oluyormuş böyle. Neyse, çaktın köfteyi. Şimdi ben yirmiyi buraya koydum ortanca olacak diye. Fakat on bir tane var ve ardışık çift sayılar diyor. He, o zaman demek ki bu yirmi sayısı bu ardışık on bir çift sayının kaçıncısı? Altıncısı abi. Altıncısı. beş tane sağına beş tane soluna koyacağım. Toplamda on bir tane olacak. En küçüğünü soruyorsa ne tarafa? Sol tarafa doğru geleceğim. Yani bir iki düşeceğim. Bir iki daha. Bir iki daha. Bir iki daha. Bir iki daha. beş tane geldim mi? Geldim. En küçük sayıya vardım mı? Vardım. Veya daha tatlısı nedir? Bunun daha tatlısı şudur. Birader bu tarafa beş sayı ilerleyeceksin. Daha doğrusu beş sayı ilerleyeceksin. E, her birinde iki çıkaracaksın. E, beş sayıda beş çarpı iki on çıkarırsın. yirmiden on çıkar. on de paketle gitsin. Ne diyor şimdi? Ardışık sekiz tane tek sayı varmış. Toplamı otuz ikiymiş. Bu sayılardan en büyüğüyle en küçüğünün toplamı kaçmış? Şimdi tatlı çocuk ne diyorduk? Toplamımız otuz iki mi? Evet. O zaman ben otuz ikiyi toplamı terim adedine yani sekize bölecek olursam bu bana neyi veriyordu? Ortancayı. Peki ortancayı nasıl buluyorduk? Ortancayı diyorduk ki en büyük sayı artı en küçük sayı bölü iki. Yani en küçüğüne x, en büyüğüne y diyecek olursam aslında burası x artı y bölü iki. E ne olacak buradan birader? X artı y eşittir ne diyeceğim? dört kere iki sekiz. O zaman noktayı koydum, işi bitirdim. Çok güzel. Evet, ne yaptık şimdi? Ardışık sayılarla alakalı söyleyebileceğimiz klasik tarzda sorularla baş başaydık. Noktaladık, paketledik. Biraz daha üst seviye soruları nerede yapacağız? Kısmetse canlı yayında. Burada bırakıyorum. Sağlıcakla kalmanı temenni ediyorum tatlı çocuk. Beğenip paylaşıp abone olmak da ellerinden öpsün. En yakın zamanda görüşmek üzere.